on senede bir yapılan o unboxing. <laughs> Eski bilgisayarım da hala bunun içinde. Bu benim sekiz yıllık emektarım. Aslında daha da giderdi ama şu an mı? Oyun oynamak için şu an mı bulduk? Bu benimle koçu bitirdi. YouTube'a yüzlerce video editlememi sağladı. sekiz yıldır canavar gibi çalışıyordu. Ta ki bu yeni teknolojiyle karşılaşana dek. dört K görüntüyü kaldıramıyor. Yoksa edit falan yapmasaydım hala götürürdü bu beni. Gerçekten Apple sağlam bilgisayar yapıyor yani. Trade yapmak için değerlendirmeye bile alınmıyor bu. Canım benim. <laughs> Ops. Sadece şu parlaklık ve ses için kullandığım Touch Bar'la da vedalaşma zamanı. Okay, it's time. Hadi açalım bakalım. Hop. Oh, ağır bayağı. Hangi özelliklerde aldığımı birazdan paylaşacağım. Yeni MacBook almak isteyenler için bayağı faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü yanlışlıkla fazla bilgilendim bu konuda. Açıyorum. Bayılıyorum şu sese. Çok güzel. Hadi sana çok güzel işler yapacağız. Tamam ya, o kadar da ağır değil.
Hı. Çok güzel ya.
Çok hoş. Parmak izlerimi hemen koydum. <laughs> Adaptörü küçülmüş bunun.
Evet. Ama senin adaptörü kullanabilirsin hala.
Ha.
Hı hı.
Bu da hızlı şarj yani.
Evet, o da hızlı şarj.
Tamam. Kutudan adaptörü, küçülmüş adaptörü <laughs> ve kablosu çıkıyor. Aa, bu eski şarj aletlerine döndü. İlk bilgisayarım böyleydi benim.
Hı.
<laughs> Sticker'ımız var mı? Sticker da mı yok artık? Hiç kullanmıyoruz ama.
Başka bir şey yok.
Bu kadar mı? Bir sertlik var içinde, baksana.
Var, benimkinde de öyleydi. Kullanma kılavuzu falan vermiyorlar artık. Böyle dolduruyorlar orayı boş bir şekilde.
Ve bitti. Bu kadar kutu. <laughs> Açıyorum. Hello canım. Hola.
Öyle.
<laughs> Aa, bu İspanyolca klavye bir de. Ona da alışacağız. Continua. Si. Hadi İngilizce olsun.
Sonra değiştirebilirsin istersen.
Evet. E başta bu proları beğenmemiştim bu arada. Birazcık kalın ve kaba gelmişti ama yok, çok güzelmiş ya. <laughs> Set up as new mu diyeyim?
Çok güzel tabii ya. Transfer dersen her şeyi yapacak. Setup as new yap ya. Güzel güzel.
Evet. Wi-Fi'miz. Monkey Family. <laughs> Create a Mac account.
Evet.
Oo, artık dört karakter ya da daha fazla istiyor.
Evet.
Ay, fotoğrafımı tam istediğim gibi seçmedim. İnek değilim ben. Ne, hangisiyim ben?
Sen bir tatlı patatessin.
Hadi tavşan olayım. Parmağımı okutuyorum.
İyi.
Yay! Seninkini de yapalım mı?
Sonra ekleriz. Hadi şimdi uygulama indirme vakti. Bence bu kısımlar eğlenceli yani.
En eğlenceli kısma geçtik. <laughs> İlk indireceğim uygulamalar bir. Final Cut Pro, iki. CapCut, üç. Todoist, dört de Canva. <laughs> Bunlar en çok kullandıklarım gerçekten. Bir de şu aşağıdaki kalabalığı kaldırmak istiyorum. Az şey olsun seviyorum bu dokta.
Ben de.
Siliyorum hepsini. CapCut'ımı koyuyorum. Canva'mı koyayım. Final Cut'ım nerede? İniyor galiba daha. Bak evet.
Şey göstereyim mi?
Hı.
Beş parmağınla şöyle yap. Yani şu an değil de şimdi kapat o uygulamayı mesela Applications. Şimdi öyle yap.
Hmm, applications mı açılıyor?
Evet, bilmiyor muydun onu?
Beş parmak mı?
Ya da dört parmak galiba.
Neyse beş daha kolay. <laughs>
Que guapa! Que bonita! Bunun şeyi, hoparlörleri de çok iyi.
Evet. Favorim olan bazı kısa yollar var. Onları yapacağım. Sonra da kişiselleştireceğim. <laughs> Şimdi öncelikle ayarlardan pil yüzdesini göstermesi için bunu açıyorum. Şu tepede açıldı. Dark mı yapsak bir de? Dark daha çok hoşuma gitti galiba. Ya da otomatikte kalsın ama turuncu olsun. <laughs> Sonra trackpad'e gidelim. Bence bu hız benim için gayet iyi. Bunları daha kısa video olarak paylaşmam daha iyi olur sanki. Kişiselleştirmeye geçmeden önce size neden M dört Pro aldığımı anlatayım istiyorum. Aslında şu an girip bakarsanız en güncel olarak M beş var. Şimdi M beşler günlük kullanımlarda çok daha hızlı aslında. Ama benim yaptığım gibi eğer edit işleriyle uğraşıyorsanız Pro'lar her türlü daha güçlü. Bu Pro MacBook Pro değil, M dört Pro. Hepsi MacBook Pro ama çipler M beş, M dört, M dört Pro ve M dört Max diye gidiyor. Max zaten artık çok daha ileri seviye, inanılmaz güçlü bir bilgisayar. O kadarı hiç gerek yok eğer böyle mimari tasarımlar vesaire o tarz şeyler yapmıyorsanız. Üç boyutlu tasarımlar diyeyim daha doğrusu. Yani en basit şekilde ben teknoloji kanalı değilim. Bir kullanıcı olarak bunu paylaşıyorum. M beşte daha az çekirdek var ama yeni olduğu için daha hızlı çalışıyor. Ama ben kendi ihtiyacım için mesela edit yaparken karşılaştırma videoları izledim. Arada otuz saniye, kırk saniye bir fark oluyor. Ben bunu da uzun yıllar kullanmak istediğim için edit sırasında ileride mesela şu an bu kamerayla dört K'ya geçtiğim için eski bilgisayarımla vedalaşmak zorunda kaldık. Kaldırmıyor. İleride daha yine teknoloji ilerledikçe daha yüklü ve büyük dosyalarla bir şeyler yapmaya çalıştığımda bunu güçlü kaldıracak bir bilgisayara ihtiyacım vardı. M beşte de yapamaz mıydım? Yapabilirdim. Ama M dört Pro'da daha fazla çekirdek olduğu için aynı anda daha fazla işi Yapabiliyor. Bir de basic modellerde on altı gigabayt RAM'den başlıyor ama dediğim gibi yine böyle edit işleri yapacaksınız. yirmi dört gigabayta bakmanızı tavsiye ederim. otuz altı da var galiba ama o kadara gerek yok. Ve bu modelin hazırda sadece beş yüz on iki gigabaytı var. Yükseltmek istiyorsanız sipariş vermeniz gerekiyordu. Ben bu arada bir önceki vlogu izlediyseniz evden sipariş vermeye çalışıyordum aslında ama olmadı. O yüzden bugün gidip aldım. Her türlü zaten ayrı bir S S D alacaktım. O yüzden bu da çok önemli değil. Aslında eski bilgisayarım da beş yüz on iki gigabayt. Hani bunu yükseltmem daha mantıklı olabilirdi ama hazırda o şekilde satılmıyor. Dediğim gibi S S D'yi de her türlü alacaktım. Hatta onu iki terabayt almayı düşünüyorum. Çünkü dört K gerçekten <laughs> inanılmaz yer kaplıyormuş. Yani ben bin seksenden dört K'ya geçtim. Telefonda dört K kullanıyordum ama kamerayla yani benim aldığım görüntüler toplamı dört saati falan buluyor bazen. Ve o dört saati dört K'da tahmin etmeyin bile. <laughs> Taze yetişkin videosunu editlerken bir saatlik görüntü vardı elimde. Ve o bir saatlik görüntü kırk gigabayt yanlış hatırlamıyorsam. Ama eğer edit vesaire yapmıyorsanız, bilgisayarınızı okul veya iş için günlük aktivitelerde kullanacaksanız bence Air'lar inanılmaz iyi cihazlar. Bu Zolti'nin bilgisayarı ve on beş inç. Ekranı çok güzel bence. Kocaman olduğu için edit yapması da çok keyifliydi bu arada. Ama Pro'larda on dört ve on altı var. on altı gerçekten çok büyüktü. O yüzden on altıyı artık taşıyamazdım da yanımda. Ben hani bunu çok taşımak istiyorum. Ve çok çok güçlü bu cihazlarda. Sadece işte edit yaparken çok yüklediğinizde birazcık takılmak değil de yavaşlayabiliyor. Yani bir iki kere bir edit yapacaksınız ya da kısa videolar editleyecekseniz yine bence Air çok uygun olur. Ama daha uzun ve büyük dosyalarla uğraşacaksanız dediğim gibi Pro'ya bakarsanız daha iyi olur. Bu arada bunların da iç özellikleri arttırılabiliyor biliyorsunuz. Ama arttırdığınızda Pro ile aynı fiyata geliyor. O da özel siparişe giriyor. Yani biraz da tercih meselesi ama edit yapıyor olmasaydım dediğim gibi ben Air'ları daha çok beğeniyorum. Hem daha hafif hem daha ince duruyor. Ama Air'larda o yok, onu söyleyeyim. Yine benim en çok kullandığım şey S D kart girişi. Normalde ayrı bir aparat kullanıyorum ben bunun için. Şimdi ona <laughs> ihtiyacım olmayacak artık. Bir de H D M I girişi var. Kullanır mıyım emin değilim ama var olması güzel. Onun da ayrı aparatları vardı çünkü. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bir dakika, bilir kişi, daha, daha bilir kişi şimdi <laughs> yardımcı olacak size.
Yanına oturayım mı?
Gel gel. Söyle bakalım aşkım, yanlış mı anlattım az önce?
Yo, gayet güzel gidiyordun.
Heh.
Çok iyi gidiyordun bence ama şunu belirtelim ki hani edit programları olsun, video editing ya da fotoğraf editing ya da böyle müzik prodüksiyon programları bir sürü çekirdeği aynı anda kullanıyor. Çünkü arkada bir sürü proses işliyor. Yani bunlar bir web sayfasını açtığınız gibi böyle küçük programlar değil ve web tarayıcıları kadar küçük şeyler değil. O yüzden arkada bir sürü çekirdek çalıştırıyorlar, performans çekirdekleri. Ve M beşte dört tane performans çekirdeği var sanırım. Bu M dört Pro'da da sekiz tane performans çekirdeği var. M dört Max'leri falan boş verelim artık, değil mi onları?
M dört Max'te kaç tane var zaten?
Onda çok var. Onu boş verin zaten, o çok.
Onun, onunla kimler kullanıyordu? İşte mimar, üç boyutlu render falan o işleri yapan.
Büyük ihtimalle onları, evet, onu render, yani böyle üç D, üç boyutlu mesela animasyonlarla uğraşanlar falan ondan daha çok verim alacaktır.
Hmm.
Ya da hani profesyoneller, stüdyolar falan kullanıyor öyle şeyleri yani. Neyse, geri dönelim. M dört Pro'da daha fazla performans çekirdeği olduğu için ve daha fazla G P U çekirdeği olduğu için edit yapanlar için ya da Photoshop yapanlar için ya da müzik yapanlar için daha iyi bir işlemci.
Teşekkür ederiz.
Yes. Ha, aynı zamanda şunu unutmayalım. Eee, M dört Pro çipindeki RAM hızı, yani bandwidth'i M beşinkine göre iki katı daha hızlı. Bu sizin daha hızlı, yani edit yaparken seçtiğiniz ya da efektlerin daha hızlı işlenmesine yardımcı olacaktır.
Hmm.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Galiba bu kadar.
Evet. Çok teşekkür ederiz Zolticik.
Rica ederim, benim için bir zevkti.
Aralarındaki incelik farkına bakalım mı be?
Bakalım.
Maymuş kusma.
on dört Pro ile on beş Air aynı kilodalar.
Bu ikisi aynı kiloda mı?
Evet, gramajları aynı.
Değil. Aşkım değil.
Tamam, otuz gram daha fazla olsun yani.
<laughs> Böyle işte aralarındaki incelik farkı, bileklerim kopacak şimdi. O ikisi de ağır. Yani bu on beş bu arada. Bir de böyle göstereyim. Gözüküyor mu boyut farkları?
Gözüküyor. Bayağı belli oluyor.
on altı gerçekten çok büyüktü bence. Yani o bilgisayar dışarıda taşınmaz yani. Taşıyan taşır tabii de ben taşıyamam, öyle söyleyeyim. Başka bir diyeceğim var mıydı? Sana bilgisayarını geri takdim edeyim.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Zolti'cim.
Vallahi çok memnunum.
Air'dan memnunsun değil mi?
Çok memnunum yani. Çok aşırı memnunum.
Çok memnun yani Air'dan Zolti'de. Artık kişiselleştirmeye geçelim. Bir kamerama bir şarja takacağım. Sonra yaptıklarımı size gösteririm. Ağacımı görmeyin diye bunu koyuyorum. <laughs> Arka planımı böyle yaptım. Bunu Canva'dan buldum. Daha doğrusu kendim yazılarını değiştirdim. En içmesinden bu oldu. Severim böyle şeyleri. Klasörlerim de turuncu. Bir de yeni bir güncelleme gelmiş galiba. Customize deyip üzerine emoji ekleyebiliyoruz böyle. CapCut'ı denedim. İnanılmaz hızlı. Şu renkli yuvarlaktan sonunda kurtulduk mu? Bu aralar CapCut'ta daha yakın olsak da Final Cut Pro her zaman baş kahramanım. Bunları her gün kullanıyorum zaten. Bu tarz bilgisayar olur, kamera olur, ekipmanlar olur, içerik üretimiyle ilgili. Başka merak ettikleriniz varsa böyle detaylı video çekmemi isterseniz bana yazmayı unutmayın. Ona göre çekerim. Onun dışında bu widgetları nasıl eklediğimi göstereyim. Ya çıkan fotoğrafı bak.
Yeah.
Kuzenlerim. Ben şimdilik bu takvimi ve yapılacaklarımı yazdığım uygulamayı koydum. Buna da daha giriş yapmam lazım. Bundan mesajlaşmak da çok güzel ya. Çok hoşuma gidiyor şu an. FaceTime için kullanmak da güzel. Ve gerçekten çok hızlı. Yani benim şu an ikisinin arasındaki farkı kıyaslamam ne kadar doğru bilmiyorum ama A I özelliklerini kullandığımda bakalım nasıl olacak, onu da merak ediyorum. Bir de şu ring light olayını çok sevdim. Bakar mısınız?
Kameradan ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama FaceTime yaparken bayağı güzel bir ışık sağlıyor. Çok sevdim. Daha da keşfettikçe zaten sizinle kısa videolar da paylaşırım. Hem buradan hem Instagram'dan hem de TikTok'tan. <laughs> Hepsini de Melisa Anlatır olarak bulabilirsiniz. Videoyu hemen kapatıp edite koymak istiyorum. <laughs> Çok heyecanlıyım gerçekten. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.